Kadınların genital bölgesinde kaşıntı ve akıntıya sebep olan enfeksiyonlardan biri mantar enfeksiyonlarıdır. Mantar etkeni olan kandida türleri aslında normal vajinal florada mevcuttur. Kandida'nın glikoza ihtiyacı vardır ve vajina glikojen içeriğiyle ideal bir ortamdır. Ancak antibiyotik kullanımı, şeker hastalığı gibi çeşitli sebeplerle floranın bozulması vajenin savunma sistemini bozar ve kandida türleri florada hakimiyet kazanarak klinik bir enfeksiyona sebep olur. Kadınların %70'i hayatlarının bir döneminde mantar nedenli vajinit enfeksiyonu geçirirler. Basitçe oral veya vajinal kullanılan mantar ilaçları ile de tedavi edilirler. İlk mantar atağını yaşayan kadınların ortalama %23'ünde semptomlar daha sonra tekrar eder. Burada vajinada mantar için kalıcı bir rezervuardan enfeksiyonun yeniden aktive olması söz konusudur. Yılda 3 ve daha fazla semptomatik mantar enfeksiyonu geçirildiğinde tekrarlayan mantar enfeksiyonundan bahsedilir. Kronik mantar enfeksiyonu sürekli kaşıntıya sebep olarak kişinin sosyal ve cinsel hayatını önemli ölçüde etkiler. Bu hastalara mantar enfeksiyonuna zemin yaratan kolaylaştırıcı etkenleri hayatlarından uzaklaştırması için tavsiye verilir. Bazı kadınlar sıkça jinekolojik polikliniklerine başvurup geçmeyen şikayetlerine çare bulmaya çalışırlar. Sürekli iç çamaşırı değiştirirler, hijyenlerine çok dikkat ederler, farklı tip ilaçlar alırlar fakat şikayetleri bir türlü geçmez. Uzun süreli mantar ilaçları baskılayıcı tedavide kullanılsa bile bu tedaviyi alan hastaların %50'sinde hastalık yine de nüksetmektedir. Ayrıca bazı hastaların yaygın kullanılan mantar ilaçlarına karşı da dirençleri vardır. Lazer burada etkili bir alternatif seçenek olabilir. Lazer ışınları tüm vajene verildiğinde mukozada termal bir etki oluşturur. Özellikle mantar için rezervuar görevi gören vajinal bölgelerin lazer ışınlarına maruz kalması mantarlarda öldürücü bir etki yapar. Ek olarak bu bölgede immün modülasyon yaparak tekrarlayan vajinal enfeksiyonları ortadan kaldırır. Lazer bir hafta arayla 3 seans yapılır ve 6-12 ayda bir tekrar edilir. Bir yılın sonunda %80 hastada iyileşme sağlanır.